Dişlerde hep bunu söylüyoruz. Diş doktorundan korkuyorsak erkenden doktora gideceğiz. Dolgu çürük küçükken, içine henüz içine sinirlere girmeden önce bak çürük delmiş, içeri girmiş ve şurada iltihap yapmış ve bu kompartman apsesine çevirmiş. Çünkü artık bir gen-, gençsin, daha doğrusu yetişkinsin artık, çocuk değilsin. Aynı şekilde bak sol tarafta dişteki çürük hep küçükken büyüyor, içeri giriyor. Bazen doktordan korktuğu için, bazen parasından korktuğu için. Halbuki bak yanağını kesmiş. Paramparça yapmış yanağını. Jilet gibi kesiyor ve içine girmiş. Bak delmiş, içeri girmiş. Şimdi böyle bir dişle yaşamaktansa veya bu diş acısını çekmektense bu klinik ya da başka bir klinik, klinik mutlaka bir doktora gideceksin. Ağızda hiç çürük olmayacak, sıfır çürük olacak.